Kaçtığımız şeyi yeterince ve mantıklı bir şekilde düşünmedikçe, korktuğumuz şeyin başa gelme hadisesini de bir o kadar hızlandırmış ve daha korkunç bir hale getirmiş oluruz. Endişe, kaçınma davranışı çarpı korku formülünü uygularken, çözüm, zamanlama artı anlamlandırma formülünü uygular. Verilmiş olan bu formüllere matematiksel açıdan bakarsak, endişenin çözümden daha fazla olduğu izlenimi çıkabilir. Katlanarak çoğalan bir durum her zaman toplanandan daha hızlı büyür ne de olsa. Ancak bu durumu ruhsal bağlamda ele alırsak, söz konusu kaçınma davranışı malum bir döneme ait olup bugün de işe yaramaz telafi metotları içerir. Korku ise mantık dışı bir metamorfoza uğramış ve güncelliğini yitirmiş bir mitolojiye dönüşmüştür. Bugüne uymayan drenajlar geliştiren birey, rasyonel akıl sayesinde kendi zamanına çağırdığı mitleri yeniden anlamlandırarak olumlamalarını gerçekleştirip kendi bağımlılığını oluşturduğu yüksek kaygı toleransından kurtulabilir. Tolerans, hoşgörü, müsamaha, katlanma, göz yumma gibi anlamlara geldiği gibi bir kişinin ya da makinenin mevcut işleyiş düzeninin içeriden veya dışarıdan gelebilecek herhangi bir aksaklığı ya da farklılığa karşı gösterdiği dayanma gücü anlamına da gelebilir. Yukarıda bahsi geçen kaygı toleransı konusuna bundan yaklaşık iki bin dört yüz sene önce yaşamış, sayısız çalışma ve belge ile günümüz doktorlarına ışık tutmuş, hatta göreve başlayabilsinler diye adına yeminler oluşturulmuş tıbbın babası Hipokrat'ın hastalık yoktur, hasta vardır anlayışı ile ilintili olan bütüncül düşünce, kişinin doğası tedavisi olmayan hiçbir hastalığı üretmez çözümüyle buluşturur. Bu açıdan bakarsak hastalık sırasında görülen semptomlar gerçekte hastalığın iyileşmesi için kişinin toleransını ayarlamaktan başka bir şey değildir sonucuna gidebiliriz. Korku, kaygı, heyecan, endişe gibi kavramlar üzerine biz neyi inşa edersek duygu durumumuz da ona göre şekiller alır. Bu ve buna benzer duyguların eser miktarda kişide olması hayatın içinde itici güçler oluşturup içinde bulunulan zamanın her anına farkındalık boyutuyla ele almamızı sağlar. Örneğin korku duygusu doğal bir fenomendir. Gerçekte olup anlamlandırılamayan bir olaya karşı geliştirilen ve bir savunma sanatı olan korku, kaç ya da savaş dürtüsünü oluşturarak kişiyi tehlikelere karşı dinç tutar veya kaygı makul seviyelerde hissedildiğinde çözüm odaklı düşünmeyi kolaylaştırır. Tüm mesele bu miktarların aşırıya çıkması ve doz aşımı ile bozulan algılama ve ona yüklenen anlamlarıdır. Gerçekte olmayıp varmış gibi anlamlandırılan bir hayale karşı geliştirilen ve bir avunma sanatı olan abartılmış kaygı ise şaş ya da telaşlan duygusunu oluşturarak kişiyi var olmayan korkuya karşı savunmasız ve çaresiz bırakır.
Öyleyse hayattayken sonsuz saydığımız fakat sonlanacağını da bildiğimiz halde bir türlü kabul etmek istemediğimiz yaşantımızın kontrolünü ele geçirmek için tüm korku ve endişe verici kaygılardan uzaklaşmak yerine uzlaşmak, kaçıp saklanmak yerine en doğal haliyle hissedip aklanmak gerekir. Psikolojideki birçok konuya getirdiği açıklamalar gibi kaygı konusuna da bir açıklama getiren Sigmund Freud'a göre kaygı sevilen bir nesneyi yitirme korkusuna karşılık egonun bir tepkisi olarak ortaya çıkmıştır. Başka bir deyişle denge merkezi egonun yitirilmek istenmeyen duygu için telafi yolları üretme çabasıdır. Bu teoriye göre uygun telafi metotları bulunmadığı takdirde gerilimin artması kaygıya ve buna bağlı evhamların da artmasına neden olmaktadır. on dokuzuncu yüzyıl filozoflarından olan Danimarkalı Soren Kierkegaard, Kaygı Kavramı adlı kitabında kaygıyı şöyle tanımlar. Kaygı bir varlığın var olmaya yani yok olmaya karşı verdiği mücadeledir. Bu durumda bahsi geçen kavram ile oluşan gerginlik, bireyin her iki kutupta bulunma gayreti içinde olması sebebiyle yani mücadeleyi veren ile mücadele eden arasındaki kavgadan dolayı çoğalmakta ve etkisini daha da fazla artırmaktadır. Geçmişten günümüze sadece insanın kendisi değil, aynı zamanda bir olaya, kişiye ya da tutuma yüklediği anlamları da değişmiştir. Örneğin hayatta kalma, yiyecek bulma, yırtıcılardan korunma gibi temel ve bireysel endişeleri olan insan, günümüzde her ne kadar daha çok bireyselleşmiş gibi görünse de asıl olan bir topluluğa ait olamama ya da içinde bulunduğu mevcut gruplardan ilişkisinin kesilmesi sebebiyle aidiyetliğe atfedilen anlamların normalin üstüne çıkması farklı bir kaygı seviyesinin oluşmasına neden olmaktadır. Bu duruma beklentilerin değiştiği ve bu beklentilerin endişe ile doğrudan ilişkisi olduğu gerçeğini de katarsak, sanırım kaygı kavramının tanımının yeniden yapılması söz konusu olacak ve hatta kaygı ne kadar yüksekse endişe de o kadar yüksek olacaktır. Yaşanmış olsun olmasın, sahip veya ait olunsun ya da olunmasın, görece bir bilinç geliştirilmedikçe kendi benliğine hapsolmak diye adlandırabileceğimiz kaygı mevhumu belki de kendi içinde bize çözüm yolları sunmakta ama kendine dönük bireyin bu çözüm yollarını görmezlikten gelerek onun yerine benliğini kompulsif bir döngüye hapsetmekte ve adına hastalık dediğimiz psikosomatik belirtilere mücadele etmektedir. Hipokrat'ın da dediği gibi, semptomlar bedenin doğal savunmasıdır. Biz onlara hastalık diyoruz ama aslında onlar hastalığın tedavisidir.